Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Five Nights Mangus iki oynayacağız ve de sizlerle birlikte ikinci, yani John Tinu e artık neyse neyse ikinci gecedeyiz. Hemen başlayalım. Night iki. Başladık. Evet. Direkt buraya bakacağım nedense. Yok kardeşim, telefonu kapat vallahi. Karpuz geziyor. Bam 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 bam. Şöyle bir sallayayım da belki çıkarlar yani. Yok, çıkmadılar. Havalandırmaya bakayım. Havalandırmada yok birisi. Buraya bakayım. Buradan kapıyı kapatayım. Ses çıkarıyorum çünkü gelsin. Neyse. Kimse yok vallahi. Odamız animatronikle garip bir tane animatronik burada. Burada oyun salonu var. Arcade oyun salonu. Sonra burada disco yapılan yerler. Burada top havuzu var. Beşte. Ha, kamera beşteymiş. Dur. Altıda garip bir yer var. Yedide de çok garip bir. Üf, saat bir olan arkadaşlar. Yani kesin bunlar canlanırlar yani. Yalnız arkadaşlar oyun bayağı bir kolay yani. Onu söyleyeyim size. Yani arkadaşlar oyun yani bayağı bir kolay. Hatta yani bayağı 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 hatta ötesi yani kolay. Alt taraf arkadaşlar hani buradan birisi koşacak. Yani size doğru. Siz de hemen hızlı reflekslerinizle birlikte bu kırmızı düğmeye basacaksınız. Yani basılı tutacaksınız. Kapı kapanacak. Yani öyle işte. Oğlum ya Mangus var ya arkadaşlar, yani çok değişik. Bakın. Burada görünce korkunç görünmüyor. Buraya bakınca çok korkunç görünüyor cidden. Neden böyle bir oyun yapmış? Burada kimse yok. Arkadaşım hadi ya. Biriniz de gelin artık. Acaba ikinci gece diye oyundaki ikinci saatte mi gelecek? Bak şimdi kameradan çıkacağım. Tekrardan bakacağım. Yok ya. Vallahi arkadaşlar bunların çıkacağı yok. Arkada neden korkunç bir animatronik var? Arkadaşlar vallahi e, burası çok korkunç. Ya artık biriniz hareket edin. Saat iki oldu. Buraya bakacağım. Bir de alta bakacağım. Şimdi bakacağım tekrar. Arkadaşlar vallahi bakın yani. Bunların hareket edeceği yok yani. Biz böyle baka duralım yani. Hareket de edemezler zaten. Böyle böyle geçiniriz. Heh kardeşim sonunda biriniz hareket edebildi yani.
Bir tane domuz animatronik, garip bir animatronik orada. Sen neden buradasın? Bir arkadaşlar bakın yani bunlar bildiğiniz ışınlanarak geliyor yani. Buradan buraya geliyor. Aha, gideceğim mi? Yok. Hadi ışınlan da gel. Işınlan da. Işınlan da gel. Ya kardeşim sen ışınlanarak gelemiyor musun? Bu ne ya? Ya arkadaşlar yani bakın bunlar ışınlanıyor yani. Birden ta ikiye kadar ışınlandı. Kardeşim domuz animatronik sen ne yaptığını zannediyorsun? Neden bu kadar ciddi? Mangus neden bu kadar ciddisin? Kimse yok. Altayım. Aha. Oğlum bak alttan gelmeyin. Vallahi kötü olur. Ramazan davulcusu var hala ya. Abicim oyunda neden Ramazan davulcusu? Kardeşim gider misin? Gider misin kardeşim? Güzel kardeşim. Eğer ki bak animatronik, eğer ki bu animatronik giderse ona Dubai çikolatası alacağım. Bak animatronikçim gidersen sana Dubai çikolatası alacağım. Hem de bol kadayıflı. Hatta aslında Country Dubai'yi alacağım. Neyse. Ya bir gider misin? Animatronik bak. Dubai çikolatası alacağım gidersen. Gitmiyor arkadaşlar. Herhalde bu Dubai çikolatasını sevmiyormuş. Tamam bak gidersen sana iPhone on altı Pro Max alacağım. Bakalım. Yok. iPhone on altı Pro Max de istemiyormuş. Hmm. Gidersen sana PlayStation dört alacağım. Yok, bunu da sevmiyormuş. Hmm, gidersen sana V R yani V R gözlük alacağım. Bak bir tane daha taktik var. Gidersen sana MacBook ve bilgisayar alacağım. Üstüne tabletle telefon alacağım bir tane. Oo, işe yaradı. Gitti. Öf, domuz animasyonu çıkma. Neredesin abi? Oğlum bizim önüm yok, ne oluyor? Ya bu da işe yaramamış arkadaşlar. Giderse ona tam bir milyon tane iPhone on altı Pro Max alacağım. Değil mi? Tamam bak giderse eğer ki bak bu animasyon giderse ona PlayStation beş alacağım. Oo, işe yaradı arkadaşlar PlayStation beş. Buradasın kankam. Aha bir tane yok. Ya yok. Ya.
Kardeşim nerede? Bir tane animatronik eksik. Nerede? Kardeşim neredesin? Heh, buradaymış. Benim gözümden kaçmış. Ya kardeşim böyle şeylerle gelmeyin. Kanlı animatronik buraya inince kanı gidiyor. Ne değişik bir şey ya. Yine mi işe yaramadı? Bak animatronikçim eğer ki, eğer ki giderse bu animatronik ona PlayStation altı alacağım. Yok. Tamam bak giderse ona ne alayım? Ha, Xbox alırım. Giderse ona dünyanın en iyi dondurması. Oh, bitti. Gece bitti arkadaşlar. Acaba diğer geceyi de oynayayım mı? Yine mi kaset? Arkadaşım bak bana kasetlerle gelme, vallahi tek teke olur. Bebe! Ya arkadaşım bak reklam çıkarma önüme. Oh gece üç. Evet arkadaşlar. Bugün Five Nights Freddy şaka yaptım tabii ki de. Mangus oynadık. Mangus yine garip garip hareketler yapıyor. Bu nasıl bir şey? Evet arkadaşlar, üçüncü bölümün gelmesini istiyor musun? üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız bak yine kamerayı bozdu. Bakın arkadaşlar, üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız like atın. Abone olun bir de ha. Abone olmazsınız gece evinize gelirim. Şaka yaptım tabii ki de oğlum, ben ışınlanabiliyor muyum ki? Neyse arkadaşlar, video bitti. Hadi iyi günler ve bay bay.